<laughs> Tut elimi. Nereye gidiyorsun Duruş? Hayır. Hayvanat bahçesine. Bak şimdi seni nereye getiriyoruz? <laughs>
Oo.
Duruş orada leopar var. Hadi gelin.
Geliyor mu? Ya bak. Kaplan olur bu.
Mustafa daha çok heyecanlı. Gördün mü anneciğim? Sana geliyor Duruş. Ay ne kadar güzelsin sen.
Gördün mü? Bak bak geldi.
Gel gel buraya gel. <laughs> Bak iki taneler orada da var Duruş.
Gel. Al. Gel. Böyle yap. Geleni böyle yap, yeme gelsin.
Çağır onu de ki gel pisi pisi. Pisi pisi de ona.
Bak kalktı Duruş, gördün mü?
Camlara vurma. Duruş gidiyor.
Camlara vurmayın. Afrika aslanı.
Aşkım gel gel. Aşkım gel, çok sever onları, gel. <laughs> Korktum.
Ha.
Aa, deri değiştiriyor. Baksana kafası şurada.
Fareler mi var?
Bak şu kafası onun, şu da onun kafası içine girmiş. Üy. Orası boş galiba. Maymunlar burada. Baksana bir sürü. Lemurmuş.
Ha, lemur. Ha, lemur. Ha, bunlara bak.
<laughs>
Ne yaparsınız?
Duruş gördün mü? Götü havada geziyor yalnız. Açamam ki, onlar orada yaşıyor.
Bak Duruş bak.
Bak geliyor da ona gel. Tipi kes. <laughs> Bak ağaçtan yemek alıyor Duruş.
Lemur.
O ne, yılan var orada kesin.
Burada ne var? Camlara vurmayın.
Dümereli boğa yılanı. O kesin ağaca sarıldı bak.
Yok.
Ben Gaziantep'te de görmüştüm. Kesin o burada yok ha. Oraya girmiş o bir yere. Belki aynısıdır, oraya girmiştir yani. Bulamadım onu.
Aha vurma.
<laughs>
Gözlerine bak abi.
Gel babacığım. Bırak sonra. Maymunları burada göstermiyor. Diğer kısımda.
Ha, bunlar lemur, evet. Bak ama deri değiştiriyor. Bu ki öyle de kalın ki. Aa bak, aslanları burada da görebiliyorsun. Bak burası daha güzel seyir alanı. Antep'teki böyle değil. Antep'tekine üstten bakıyorsun hepsine. Bak geziyor. İkisi de geziyor şu an. Safariye çıkmışlar.
Bak Duruş.
Bak biri onların erkek, biri kız.
Gel abi.
<laughs>
Gel başka bir yere gidelim.
Ay ne olur eve gitme, ne olur eve gitme. Evine gitme ne olur. Görmüyorum seni, gel buraya. Çok güzel. Bak.
Bak Duruş. Büyük bir şey gördü mü baba?
Duruş, gördün mü? Ne olur beni de alın, ne olur buraya gelin.
Bak.
Şşt, şşt. Kapıları kapalı mı? Evlerine girmek <laughs> istiyorlar bence.
Duruşla çek biz onlar arkadan çek.
Bak Duruş, zürafalar da orada. Gördün mü?
Bak zebralara bak.
Gördün mü anneciğim? De onlara gel.
Bağır onlara gel diye. Bir tane daha diyor bak. Orada.
Evet, de ki gelin. Nereye gitti? Bak zürafalar da orada.
Gelin de onlara gelin de. Bak zürafaya bak. Büyük.
<laughs> Gel gel de onlara gelin. Çok yaşlı, yürümeye bak. Ayakları yamulmuş gibi.
Çok mu yaşlı?
Çok yaşlılar.
Oy anasını.
Baksana. Kaçıyor mu? Bak orada yavru var küçük.
Kaç taneler kızım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Evet anneciğim.
Aa bak 9. Bir tane sağ buraya. Bak hemen kabuğunun içine çekin.
Bak, şurada yavru da var.
Bak kabuğunu hemen kafasını çek hemen içine.
O şey kaya. Şaka şaka. Bak bak aldı onu oraya <laughs> kenara getirdi. Şunlar ne? Onların tuvaleti falan mı? Ey üstünde de sinek uçuyor.
Aa bak orada bir tane daha küçük bir yavru var. O da gidiyor diğerinin yanına.
Ha, orada. Kenar.
Gidiyor onun yanına.
Ha, bu da var mı köpeği?
Aa suyun yanında da var.
Aa, bir tane daha var bak.
Bak suyun yanında da var.
Bu da kocaman.
Aa aynen.
Afrika kaplumbağa.
Var var, bayağı var burada. Şunlar bayağı aktif. Akşam yürüyüş yapıyorlar herhalde. Herkesi rahatsız etti. Herkesi. Neymiş? Leopar kaplumbağaymış. Dünyanın en büyük kaplumbağaları içinde dördüncüsü.
Geldi. Bak geliyor babacığım. Bak ona. Kadını da rahatsız edecek.
Herkese muhatap oldu. Aynı sen. İlite etti onları. Bir de diyor ki kışları şeyler. Yavaş hareket ederler. Ama baba.
Ha, geliyor, ağzında bir şey var.
<laughs> Kavga var. Kaçıyor mu? Ayakları da yamuk yamuk. <laughs> Hani yavaş hareket ediyordu bunlar. Baba geliyor, bunu rahatsız ediyor. Baba düştü peşine. <laughs> Ne diyor babam? Payına gidiyorum. O da onun payına gidiyor.
En yaşları şu.
Şu hiç kıpırdayamayan mı?
O nene büyük bir ihtimal.
<laughs> Şey, büyük babaannem. Anneannem.
Hadi gel Duruşum. Gel başka bir şeye bakalım hadi.
Aha bak otlarını da oradan yiyorlar.
Gel babacığım. Gel bakayım.
Gel bak. Suyu, evet evet aşkım su içiyor, onu gördü.
Gel. Gel tut elimi, başka bir şeye bak.
Ya çok güzel. Aşkım kaldır onu da görsün.
Gel şuradan bak. Duruşum gel bak şuradan bakalım.
Gel anneciğim bak orada var yeri.
Gel şuradan yürü. Yürü. Bak gel yürü. Penguene bak.
<laughs> Kaldır.
Kaldırayım. Bak kaldırdım bak. Vay penguenlere bak. Duruş.
Bunlar bu kadar küçük hayvan mı ya?
Bunlar çok. Gel şu üstten bakalım. Üstten. Üstten bakalım.
Şurası sanırım zebraların komple alanı. Hiçbiri yok burada. Of. Sen dolanır. Anneciğim hayır anneciğim düşersin, Allah göstermesin.
Temizlik de yapmaylar galiba.
Burada yok Duruş, burası kapalı.
Ha burada ne var?
Neydi bir şey vardı.
Boş ver sen git.
<laughs> Mustafa. Ne var burada Duruş?
Ha burada şey var, şu ağzı büyük olan vardı ya.
Aa bak onları besliyorlar. Az önce anons edildi. Bir şey anonsu anlamadım.
Gel.
Bak bunlara balık atıyorlar da balığı şurada yiyorlar hani.
Bak şurada.
Neydi bunun? Leylek mi bu? Ne leyleği ya?
Gel.
Şurası ne acaba?
Gel. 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 Gel yanıma. Gel yanıma. Al. Al.
Nasıl yürüyor bu Duruş?
Al. Al.
<laughs>
Bu nasıl? Bunların hepsini de damgalamışlar kardeşim. Bunların hepsi şey.
Çip vardır belki onlarda.
Gel. Gitsin oraya teneke.
Eyvah.
Ha onun yürüyüşüne. Yürü, yürüyüşünü yapsana. Tamam gel. Gel hadi gel bakalım ileride ne var. Elimi tut ki daha rahat görelim. Elimi tut. Gel. Abi heyran.
Aşkım hepsi size geliyor ya.
Bir erkeklik mi yaparsın?
Bunlar becerip yürüyemiyor ha.
Bak çok, abi çok yaşlı abi. Wow. Wow, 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 wow.
Hav hav ben ne ala. Ay <laughs> aşkım çocuğu alsana.
Gördün mü? Wow, wow, wow.
Duruş. Biz ikimiz geri kaçıp Duruş'un orada kalması.
Wow, gördün mü onun kanatlarını? Geri geri geldi. Atacaktım ona bir yumruk.
Bak Duruş buraya geldiler, gel.
Gel baba.
Bak kuyruğunu sallıyor. Bak hepsi burada Duruş. Öyle mi yapıyorlar? Ama onların kanatları var.
Duruş.
Poz ver kameraya. Tamam.
Poz ver. Öp beni bir.
Kameraya poz ver.
Ona bak ona.
<laughs>
<laughs>
Yok buranın kapısı. Ha burası.
Demirden çıkacağız.
He?
Öyle demirden çıkacağız herhalde.
He.
Herhalde çıkılıyordur.
Şurada farklı bir şey var. Gel.
Çok güzel duruyorlar. Adam poz vermiş.
Aha taşın üstünde çıktı Elif bak. Atıl kurt. Tarkan. Anneni kim öldürdü? Hav hav. Hain kurt. Elif baksana.
Gelsene ya, ne güzel buradaydın. Niye gittin? Gitti anneciğim, tepeye çıktılar.
Gel bakalım.
Bir de çok güzel şurada duruyordu ya. Gel gel oğlum gel. Gel küçük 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 küçük.
Çok güzel hayvan.
Aha geliyor Duruş, geliyor geliyor aşkım. Aşkım gel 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 gel. Kuçu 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 kuçu. Yalnız kuçu kuçu. <laughs> Bu. Kurt köpek diye kurt bizi önümüze koymasınlar. Tam tersi cümlenin. Aşağıda gidelim ha. Nerede bir köpek edası var ama. He, karınca yiyenler var. Vikingi'yi ilk defa duydum. Bu ne? Ova tapiri diye bir şey. <clears throat> Şuradan mı gireceğiz?
İmparator Tamari.
Ah, burada bir şey var. Kuş mudur bu ne? Aşkım kartal. Aa bak timsahlar buradaymış. Bak kartal. Kartallar, kartaklar.
Kartal değildir ya.
Kartallar. Kartaldır o. Şahin de olabilir. Bakalım neymiş. Ay ne kadar güzel.
Hayvanlar.
Aşkım şah kartal ve kaya kartalı varmış burada, dedim sana. Biz kartalı biliriz. Aa, biri şurada, biri şurada.
Oo, tapir mapir hepsi burada.
Bunları tek bir yere... Aa şuna bak. Karınca yiyen ha.
He.
Şu şey. Kelalak böyle bu kadar uçan bir şey mi? Su kuşu falan değil mi ya?
Aa, kel aynı. Kel de kızım baksana kafasında saçı yok. Mal kapalı.
<laughs> Aa bak. Aa gerçekten kelmiş bu.
Saçı yok, gördün mü? Saçı arkada.
Guk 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 guk. Yaşlı dede o Duruş.
Atmışlar ona oralara şey yatmıyor öyle.
Şarkı mı söylüyorsun bize?
Şarkı mı bu? Ne bu? <laughs> Alkış. Alkışlayın Duru'yu. Alkışlasınlar mı?
Woohoo!
Alkış.
Şık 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 şık.
Kulaklarım üşüdü ama. Aa,
Bu kadar küçük müydünüz siz? Gel gel.
kanguruya bak.
Gel bakayım çocuğun var mı? Gel. Bu niye dondu kaldı?
Arkadaki daha büyük galiba.
Ayşe Duru bunun ne olduğunu soruyor.
Bu timsah babacığım.
Aşkım hiç tepki mepki vermiyorlar. Öyle yatmış ki. Duruş. O timsah anneciğim. Hayır vurma dur, onlar ona bakmıyorlar anne.
Uyudu.
<laughs> Gel.
Gel bakalım burada ne var.
Şunun içinde.
Yok gel.
Orada o tarafa bakayım.
Gel oturalım.
Orası arkada iki tane var onda. O ne be? Az önce dışarıda gördüğün olabilir mi? Alırım.
Balık yok. Gel bakalım.
Senin dediğin bu ha dışarıdaki.
Aha sakallıyı buldum.
Hani? <laughs> Çok komik.
Abi bu ne biçim bir hayvan?
Tipini kes onun. Öyle yiyor ki acıkmış. Duruş gel. Geç bak. Duruş git bak onun yüzüne. Aa, oradan dışarı çıkıyorlar. Bak nasıl atlayıp zıp.
Bunları bu kadar yakından göremezdim ama.
Gel. <laughs> Öyle mi duruyor? Az bak ona taklitini yapıyor. <laughs> Öyle duruyor.
Öyle mi duruyor?
Buna bak, iguana.
Öyle yatıyor ki iki tane altlı üst. Elleri de arkada.
Faredir o yerde.
Ay sen buradan daha çok şaşırıyorsun <laughs> hayvanlara.
Lan yerde fare var ha.
Duruş bak, bu iguana anneciğim herhalde. Yanlış değilsem. Yok yok bu.
Bunlar uyku saati.
Aşkım bunlar genelde böyle zaten. Daha önce gördüm biliyorum da. Çok hareket etmiyor, böyle malak gibi yatıyorlar.
Gel. Tut elimi bakalım aşağı.
Bak timsahın odasında bir adam oluyor herhalde. Buradan yemek veriyor. Hiçbir şekilde muhatap olmuyor onlarla.